Hello, merhaba arkadaşlar. Yine çok hızlı, aceleli bir gün olacak. Aynı doğum günküsü gibi. Çünkü bugün ne yapıyoruz Suzu?
Köyde piknik.
Evet, piknik yapmaya gidiyoruz. Aslında kamp yapacaktık. Ama yapamadık. Ben hızlı bir makyaj yapacağım arkadaşlar. <laughs> Hızlı nasıl makyaj yapılır göreceksiniz. Şimdi hazırlanıyoruz. Enes gelecek, bizi alacak. Biz nereye gideceğiz? Yeşiltepe'ye gideceğiz. Ben aslında başka bir yerde oturuyorum. Merkez bir yerde oturuyorum. Buradan Zuzu'lara geldim çünkü Enes'lerle Zuzu'lar bir tık daha yakın evleri. O yüzden Enes Zuzu'yu alacak diye buradan hemen hızlıca geçeriz diye. Diğer kızlar da Yeşiltepe'de, ikisi de ayrı ayrı mekan değiştirme olmasın diye. Ben buraya geldim. Burada kaldım gece.
Ay ev çok kötü, özür dilerim <laughs> abla ya.
Umarım Nursel montumu getirirsin canım kuzenim. Montumu söyledim.
Söyleseydin unutur o.
Montumu getirmezse ben bir tane şeyim var burada. İyi, bunu gösterdim on beş bin kez. <laughs> Nursel'i bir arasana ya. Bir sorsana, ben Elif ablamlara mı gideyim yoksa şeye mi gideyim diyor.
Biz akşam diyecektik onu, unutmuşuz.
Üniversitenin oraya mı çıkayım diyor. Aa harbi biz biliyoruz.
Ee, ablacığım Defne'nin montu varmış galiba, onu alacakmışsın. <laughs> Unutma diye sanırım.
Çünkü sen balık hafızalısın.
Tamam, haydi bye.
Aa kanka ben onu unutmuşum.
Ne yaptın ablacığım? Patsocu. Aa, caddedesin şu an.
Ne?
Heh, tamam iniyoruz biz o zaman. Tamam haydi görüşürüz ablacığım.
İniyoruz mu? Dur bir dakika, nasıl iniyoruz?
Dedim ben sana oyalanıp duruyorum. Hızlı makyaj diyor. Asıl hızlı makyaj benimkisidir.
O zaman seninkini çekelim bir dahakine hızlı makyaj. Evet arkadaşlar, hemen çıkıyoruz. Ben biraz geç hazırlandım yanlışlıkla da. Yanlışlıkla. Hemen çıkıyoruz şimdi. Kapıyı kapatayım mı abla? Bir şey unutmadık. Değil mi?
Ben unutmadık ya herhalde. Unutursak da zaten köye gidiyoruz yani.
Olsun, ben unutmayayım ya.
<laughs> Ünlü olmak istemiyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet, üç yüz aboneyle ünlü olabilirsin. Sana üç yüz aboneyle ünlü olma şansı tanıyorum Zuzu. <laughs>
Var ya, sabah sabah en çok konuştuğum gün sanırım ya. Muazzam ya.
Harbiden bak ya.
Şu mu Enes arabası?
Enes'in arabası B M W ama rengi beyaz değil. Böyle petrol mavisi gibi eski bir eski Need for Speed oyunundaki B M W'lerin aynısından. Şurada bekliyor galiba. Gözyaşım aktı.
Maske bak.
Evet, şöyle yürüyoruz. Aha, Enes orada bekliyor bizi. Hani.
Enes bizim eve hiç gelmedi değil mi ya?
Aha, gelme. <laughs>
<laughs>
Şey, video gazisi. Yazık, mağdur.
Canınızı ne haber?
Günaydın bebeloko.
Bakansın diye düşünmüştüm biliyor musun?
Ya haber?
İyi. Bir tane çekeyim mi?
Öpücük.
Ama bitir de öyle.
Ön tarafa oturamadım maalesef ablam yüzünden. Neymiş?
İstersen yolu çekebilirim.
Ablalar otururmuş öne. Evet, kısa bir bilgi geçeyim. Şu an nereye gidiyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Eskişehir'de olanlar bilir. Musa Tabiat Parkı var. Onun yakınlarında bizim köyümüz. Açım ve sinirliyim Zuzu. Benim kafamın tasını attırmayın. Bakın nasıl korktu benden, gördünüz mü?
Aa, buradan mı çantam sen?
Hoş geldiniz gençler.
Nasıl bulamadınız acaba?
Merhaba değil.
Selam.
<laughs>
Çok alıştım. Çantam falan orada, sıkıntı yok değil mi?
Videosuna dahil olmak zorunda kalıyoruz biz ya.
Günay var şu an. Nursel hoş geldin. Hoş bulduk.
Şunu bari al, al bari bunu.
Doğum günün artık geçti. Sana pohpohlayamayacağım. <laughs>
Her şey bu kadar mıydı?
Her şey bu kadardı.
Thank you. İzin al dedim de yoğun oluyormuş bir de ilk gün.
Ben ineceğim dedim. Allah Allah. Şimdi e, bizim dükkana geldik. Bizim kasaba. Dayımın yanına. Dayımın kasabı var arkadaşlar. <laughs> Dayımın yanından et alacağız. Et almak için geldim.
Hı?
Dayı ne yapıyor?
İyi dayı, sen ne yapıyorsun?
Beni özledin mi?
Yok, hiç özlemedim.
<laughs>
<laughs>
Video çekiyorum da.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Piknik yapmaya gidiyoruz.
Yapma lan.
Evet. <laughs> Efendim dayı. Ne yapıyorsun? Senin dükkanını tanıtıyorum.
Başka? Başka ne yiyeceğiniz?
Biz ne yiyeceğiz?
Ne istiyorsanız alın.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kızlarla konuşmak lazım.
Kızlarla konuşmak lazım. <laughs> Dur.
Başka var mı abi bir şey? Valla sucuk.
Evet. Şimdi çıktık dükkandan. Bakalım. Gidiyoruz bir yerlere. Yola çıkacağız tekrar. Bir de diğer dayımın kasabına uğrayalım. Bir tane daha kasabımız var. Dayımın diğer kasabı. <laughs> Oraya uğrayacağız şimdi. Oradan da bir şeyler aldık dedik.
Defne diğer taraftan gel.
İkisinden de alalım bir şey. Evet. Şimdi yine geldik. Zaten çok yakın. Hemen yiyoruz bakalım. Dayı. Ben geldim. Regülatörün hemen karşı tarafında kalıyor bu dükkan. Bu, buradan da etinizi temin edebilirsiniz. <laughs> Reklam reklam.
Merhaba. Benim babam da kasap da Yeşil Mahallesi Fatih.
Ha, onun da babası. Diğer dayımın da kasabı var. Ee, diğer dayımın kasabı da diğer mahallede. Orası biraz uzak olduğu için oraya gidemiyoruz. Şimdi bizim gideceğimiz piknik yeri bizim köye yakın olduğu için burası şu an Ömür Mahallesi. Yani e, Eskişehir'de Masal Şatosu'nun orası. Bizim köyümüz de bu tarafta. Takmak Köyü. Musa Özü Göleti'nin orada. O yüzden bu iki dayımın kasabına geldik. Diğer dayımın kasabı da Yeşiltepe'de. İşte öyle arkadaşlar. Öyle. Şimdi içeri geçeyim ben.
Evet arkadaşlar, şimdi köyümüze geldik. Şöyle kısaca bir gezinti yapalım. Burada bizim bir çardağımız var. Şöyle göstereyim çardağımız. Normalde çardağın kenarları böyle şu gördüğünüz şeylerle etrafı çevriliydi. Hani rüzgar şey olmasın diye, işte gelmesin falan filan diye. O gitmiş şimdi. Normalde buralarda da minderlerimiz vardı. Ondan sonra o minderleri de kaldırmışlar yağmur yağıyor diye. Şimdi onları ayarlayacağız. İşte burada bir dolabımız var. Ondan sonra burada bir tezgahımız var burada. Burada bir şöminemiz var. Bu şömineyi de babamla eniştem yaptı. Burada da mangalımızı yakacağız. Burada sucuk köfte falan yapacağız. Şimdi evimizi gösteriyorum size. Evimizi göstermeden önce e, güzeller güzeli kuzenime kız e, ve güzeller güzeli canım e, best kuzenimi gösteriyorum. Bu benim best kuzenim. Burası bizim evimiz. Ah, herkes evimizi öğrendi. Ne yapacağız? Oha! Oha, bu ne lan? Şurada bir şey var, köpek.
Köpek var, yavru köpek.
Ne? Hadi canım. Tutsana be.
Kanka çıkarma.
Yapmayacağım bak.
Anam!
Küçücük burnu buraya sığıyor. Gel bakalım. Annesi seni niye oraya koydular? Ay, oha, iki tane Nursel. Eve gideyim ben şimdi, evden bir şey bakayım. Mayonezdir, ketçap. Et yemeyeceğiz tabii ki, daha kahvaltı edeceğiz. Saat on falan yani. Sabah erken çıktık çünkü evden. Yol biraz uzun sürer. Hazır. Thomas! Sus bir. Hazırlıklar falan uzun sürer diye. Evden erken çıktık. Bir de milleti topladık falan. Ondan sonra şimdi saat daha on. Kahvaltı edeceğiz. Ben bir buzdolabına bakayım.
Aa, varmış. Mayonezimiz. Oo, biber de var. Ee, çok acı. İyi, koktu. Acı acı koktu. Burnum yandı şu an. Mayonez ketçapımız varmış. Şimdi sandviç yapacağız işte. Ekmek arası bir şeyler yapacağız. Sosis, salam, aç bitir falan aldık. Sandviç ekmeği aldık. Maruldur, domatesdir evde vardı zaten. Hava da sıcaklaşmaya başladıktan sonra şimdi kahvaltıdan sonra çay falan içeriz bayağı. Tabu falan oynamayı düşünüyoruz. Görev mi?
Şuna su doldur da gel hadi.
Su mu? Tamam al. Bu da senin görevin.
Çabuk ol ama çünkü yanıyor bak.
Mayonez ketçap. Tamam. <clears throat> Evde su yok. Köyün çeşmesi de şey, hani doğal kaynak su akıyor ya. Yer altından çıkan su. <laughs> Ondan dolduracağım. Evet, çeşmemize geldik arkadaşlar. Böyle bir çeşmemiz var. Takmak köyü burası bu arada. Suyumu doldurayım gidelim. Buralara minderleri koyduk. İşte rahat edelim diye. Buraları düzelttik biraz. Nursel'le Enes burayı halletti, yaptı. Ben de video çektim. Benim tek yaptığım şey video çekmek. Bu benim görevim.
Söylüyor.
Çünkü ablamın maharetlerini göstermem lazım insanlara, anladınız mı? Bu mahareti
Yalnız ben kasap gibi oturmuşum.
<laughs> maharetleri görmeleri lazım insanların.
Kasap Eda. Ekmek ayırıyorum sadece şu an.
<laughs> Evleneceğin kişiyi görmesi lazım ona.
Birazdan çek.
Belki evleneceğin kişiyi YouTube'dan bulacaksın.
Evlenmeyeceğim hayatım. O yüzden bulmama gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Evlenmeyi düşünmüyorum. Bence sizler de düşünmeyin. Doğru bir karar olduğunu düşünüyorum.
Ben de düşünmüyorum ama.
Sen nişanlısın bir kere.
Bir şey diyeceğim, harbiden iki ay sonra düğünün var lan.
İki değil canım. Üç.
Aa, çok fazla bir fark varmış, evet.
Üç buçuksa
Aynen, işler değişir. Evet, bakalım bunlar ne yapıyor? Bunlar da <laughs> semaver yakıyorlar. Çay yapacaklar bunda. Yapacaklar ne ya? Çay yapacaklar bunda. Zuzu bir e, semaver yakma ustası arkadaşlar. Enes de mangal ustası. Aslında benim babam mangal ustası da o çırak. <gasps> Yaktın ne? İki dakikada.
lafta arkadaşlar yani.
Abi.
Önemli olan el becerisi. Önemli olan muhafaza.
Hani piknik yapmak yasaktı lan?
Ev yapmışlar lan oraya.
He? Hani yasaktı oğlum? Ne oldu? Ne oldu? <laughs>
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Ne oldu lan?
Bak yapıyoruz.
Ha?
Ne oldu?
He? Hayırdır?
Hayırdır ya bırak.
He?
Bir şey diyeceğim. Kim diyordu da siz kime şu an şey yapıyorsunuz? Devlete.
<laughs>
Adam çok da şeyindeydi yalnız.
Ay. Siz düşündüklerimin dışarı vuruyor.
Instagram'ı etiketliyorlar şu an.
Var değil mi şarjı?
Aşk kitabını da el ele
Normal telefon şeysi.
E, Samsung normal.
Var mı yanınızda Samsung? Senin var mı?
Almayı düşündüm ama almayı bilmiyorum.
Ya vallahi takılıyor ya. Allah çarpsın.
Tam üstüne geldi böyle.
Abi şunu şarja tak.
Yok şarj iPhone'da.
Aga tam gaza geldim. Kapandı şarkı ya.
Özür dilerim gençler ya.
Böyle bir şey yok. Aga ya. Yok böyle bir şey ya.
Çok özür dilerim.
Yok burada Hayko Cepkin fanları var, tamam mı? <laughs>
Olmadı bu hissiyatı yaşamak istedim ya.
Olur al. Aa ben otlanmadım ya. Neyse bir dahakine at gençler.
Fark etmez bana.
Buyurun. Ne o? Bu ne lan? Okuyorum lan lan. Aa gözlerim de bozulmuş benim.
President. White line.
Bir ayıcık.
Beni benden ettin. Sevdim, sevdim.
Ya oğlum şarj aleti bakalım.
Ağam çakmak atma ihtimalim var mı videodan sonra?
Hayda.
Dedim çok kaptırdım çakmak.
Bir şey fark et.
Gençler çay yok mu ya? Ben üşüyorum. İçsek de bir ısınsak.
Hakikaten zor çay.
Altına yeni su koydum ya. Üstüne koyunca.
Niye böyle bir şey yaptın?
Abi hani çayı koyunca altı azalır ve çoğaltmak için koyarsın.
Ya münafık ya.
Çok komik.
Neden yapayım?
O zaman bu bize sıcak su getirebilecek insan var mı aramızda? Ben kim getirecek?
Aa, efsane. İnanılmaz ya. Nereye düştük? Şaka gibi.
İlk defa bir hayrım dokundu size.
Gerçekten.
<laughs>
Bayağı ilk defa.
İlk defa. Oldu sanırım bu. Bekliyorum. Hadi ol artık hadi. Hadi seni bekliyorum hadi. Evet oldu. Aldım ve gidiyorum şu an. Alkış alayım be. Hadi.
Bir şey diyeceğim de sence yetecek mi? Sen yapacağın işi ben ya.
Yanında bardak otur.
Bu bir litre yetmez mi arkadaşlar?
Nescafeler nereye?
Bir litre neyimize yetmiyor?
Köyde su kıtlığı mı var lan?
Ya bir
Ben çok güzel dans ederim gerçekten. Hele bu şarkılarda.
Kanka kol
Aa, kol bastı açsana be. Gideceğim. Ortaokuldan kalan tecrübelerime dayanarak.
Köyün delisi etiketini yapıştırabiliyor muyuz? Ya ben yorum atarım neyse. Evet arkadaşlar, düğün salonumuzun delisi burada.
Hadi kalk oynamayı, ay oturmaya gel.
Oynamaya mı geldi?
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon, kol bastisi, Trabzon, kol bastisi.
Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 hop dey, hop dey.
Evet arkadaşlar, şimdi Enes'le birlikte elektro gitarını ve amfisini alacağız. Buraya bağlayacağız. Burada <coughs> Enes gitar çalacak. Bakalım neler olacak. Şimdi gidiyoruz. Bay bay. Sen nereye gidiyorsun? Bir şey yapacağım. Ha? Evet, şimdi Enes'lerin eve geldik. Asansördeyiz bakalım. Burası da asansörde bayağı şeymiş, güzelmiş. Eğlenceli bir asansör.
Asansör de güzelmiş diyor ya.
Evet, şey gibi.
Yükleyecek orayı. Altına da yazacak pavyon diye.
Pavyon büyük mü ya?
Ya işte çocuklar izliyor.
Küçük çocuklar izliyordur.
Aynen, benim çocuklar izliyor. Falan dersem çok kötü olur.
Benim çocuklar oldu şimdi bak.
Yengem evde mi? Yenge.
Benim de geldi vallahi.
Ay, uzay mekiğinden inmiş gibi hissettim kendimi bir an.
Midem bulandı.
Selamün hello.
Bagetleri buyur.
Wow.
Dışarı çıkmıyor mu ses?
Ya çıkart onu.
Çok iyi.
Harbi mi lan? Ne yapıyor? Kanka ben de takayım bir.
Zombie. <laughs>
Ben de takayım bir tane.
Ben bir tuvalete gireyim.
Tamam.
O ne?
Kimseyi görmedim ben.
Aga.
Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel.
Yavaş ayı yavaş.
Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen.
Tuba koyar seni. Aa, kardeş.
Oluyor mu lan?
Kulaklığı çıkar.
Uy. Gitarımıza bakalım. Ben bunu gerçekte ilk defa görüyorum galiba yüz yüze.
Şey, e, gitarın jackı üstünde mi? Okey. Piri şey fişi üstünde, tamam.
<laughs> Çok güzel ya. Bir şey değil mi? Kaç aldın bunu?
İkisini bin üç yüz.
Of.
Çok iyi olmuş.
Aga çok
Şu an satsam iki buçuk.
çok iyi.
Ar çok arkadaşın,
Çok iyi almışsın.
Bir şey değil mi?
arkadaşın paraya ihtiyacı vardı dedim sat.
Cidden çok uygun almışsın lan.
<laughs> Klasik gitarlar o kadar oldu lan.
Evet, klasik gitarları bin liraya satıyorlar.
Hı?
Benim arkadaşım geçen bin sekiz yüze mi ne sattı gitarını.
Evet, koyamazsın o kadar yani. O yüzden gayet iyi.
Allah Allah.
Ya kasap et çıkartıyor.
Arkadaşlar bunlar hiç işi bilmiyor gerçekten. Hiç işi bilmiyorlar ya. Ben yapsaydım şu an olmuştu. İki saat oldu bak. İki saattir
Saçmalama ne iki saat.
Çöp yok mu ya şurada konteyner falan alıp satar.
burada, hatta üç saattir bekliyoruz.
<laughs> Ha bunun için ata. Et pişsin, et yersin.
Yok yok aga yok ya. Etmeyeceğiniz. Ne eti?
Evet. Defne'nin.
Atacağız seni oraya, sıkıştıracağız.
Ne?
Son oldu. Keşke diğerini şey harcamasaydım. Onun diğerini de kullanalım.
Aynen sekizi.
Evet, saat akşam beş buçuk falan oldu ve hava biraz soğumaya başladı. Hafiften yağmur çiseliyor.
Zorlu hava koşulları.
Zorlu hava koşullarında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Nescafe koyduk kendimize biraz ısınalım diye. Şöyle.
Ay höpürdettim ya.
Beyler de orada mangal başında bir şeyler yapıyorlar. Sucuk falan. Şey yedik bu arada, köfte köfte ekmek yedik. Sucuk ekmek yapacaklar onlar şimdi de. Neyse, şimdi şuraya bir ateş yakmayı düşünüyoruz.
Çay demeyeyim mi?
Bakalım yapabilecek miyiz? Bilmiyorum.
Demiş valla.
Evet, şimdi hava çok soğuklaşmaya başladığı için biz de ateş yaktık.
Ya biz kampı da yapalım ama ya.
Şimdi gençler, hava iyice soğudu. Biz de hazırlandık artık. Eve gidiyoruz ve hava kararmaya başladı zaten.
Gördüm.
Ay!
Hala. Ya seni geri.
Yok babaanne girmiyor.
Anneanne gelmeyeceğiz.
Vallahi sarılacağım.
Ya seni ben yerim mi? Benim canım.
Kuzum, çok özledim hepinizi. Ay, niye erken gelmediniz ya?
Ya sabah erken geçtik, sen uyuyordur diye uğramadık. Dönüşte uğrayalım dedik.
Çüş. Ben...
Çok yaklaşmayayım dedim baban çok fena.
Anne. Vallahi bana hiç kokmuyor. Mis mis mis. Vallahi mis kokuyor.
Olurum sana.
<laughs> Bunu bile video çekiyorum.
Ne kokuyorsunuz?
Annemle sakin.
Ne kokuyorsunuz he? Hiç de kokmuyorsunuz. Ben her zaman çok
Anneannemle Serpi.
mavi. Çok selam selam.
Evet arkadaşlar, sonunda beni eve bıraktılar. Ay çok yoruldum ve dehşet şekilde mangal kokuyorum. Hemen duşa gireceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolar için abone olmayı